İsmail Dükel, ikinci turda ne olur? Kim avantajlı, kim dezavantajlı?
İkinci turda yani bir kere Sayın Erdoğan elbette avantajlı.
Buyurun.
Yani 49,5 ihtiyacı olan 0,51. 0,51'i bulduğu zaman zaten o bandı, o barajı aşmış olacak. Avantajlı olan tabii ki Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'na baktığınızda onun da tamam zor fakat imkansız değil. Niye değil onu ifade edeyim ben. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu ile Recep Tayyip Erdoğan arasındaki oy farkı 2.520.164. Sayın Sinan Oğan'ın oyu 2.829.634. Sayın İnce'nin oyu 238.690. Geçersiz oy 1.036.565. Ya bir de oy kullanmayanlar var 8 milyon. Yani demek istediğim şu. Eğer doğru bir söylem geliştirilirse, özellikle Sinan Oğan'ın seçilmesi için oy veren o seçmene buradan önemli bir parça koparabilir. Yani zaten kendisi ikinci turda bir oy verecektir. Ama vermek istemeyenler için de doğru bir söylemle Kemal Kılıçdaroğlu oradan oy alır. Ha, aldığı oy yeter mi? Bana göre burada yani vaatleri bir tarafa bırakmak lazım. Zaten onlar işte bilmem kaç aydır söyleniyor. Her türlü nutuk ya da o bildiğimiz klasik söylemin ötesinde bir noktadan yaklaşmalı muhalefet. O da bir seferberlik ilan etmeli ya da vatandaşa bunu vermeli. Seferberlik derken sandığa gelme seferberliği. Çünkü nereden bakarsanız bakın %11-12 civarında oy sandığa gitmemiş vaziyette. Onun %2'sini 3'ünü getirebilirse, doğru bir seçmen dili kullanılırsa oradaki insanlara bu olmayacak anlamına gelmez. Sonuç alınmayacak anlamına gelmez. Ama elbette ki iş çok zor. Çok uğraşmaları, çok özel bir strateji geliştirmesi lazım. Orada çok ciddi bir akıl ortaya koymaları lazım. Olabilir mi? Yani kağıt üzerinde ya da teknik olarak baktığınızda tabii ki ikinci turda alabilir Kemal Kılıçdaroğlu ama yakın olan Recep Tayyip Erdoğan'dır.
Ya İsmail Dükel, şöyle bir sorun da var ama. Yani şöyle bir sorun da var. Onu da atlamamak lazım.
Dinliyorum.
Onu hatırlatmak isterim. Yani o konuda ne düşünüyorsunuz? Şimdi malum parlamento seçimi yapıldı ve parlamentoda Cumhur İttifakı çoğunluğu elde etti. Şimdi parlamentoda Cumhur İttifakı'nın çoğunluğu elde etmiş olması Erdoğan açısından Erdoğan'ın kazanmasını daha kolaylaştırıcı bir unsur olarak görülebilir. Çünkü Erdoğan diyecek ki yani eğer beni seçmezseniz sistem kriz doğuracak bir sistem haline gelir deme hakkına sahip, yani parlamentoda çoğunluğu aldığı için. Parlamentoda çoğunluğu Kemal Kılıçdaroğlu alsaydı, yani Millet İttifakı alsaydı aynı söylemi de onlar geliştirebilirlerdi şimdi ikinci tur için. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ya bu da büyük bir handikap olmayacak mı muhalefet açısından?
Tabii Sayın Cumhurbaşkanı önümüzdeki süreçte bunu kullanacağını ya da bu argümanı alanlarda işleyeceğinin işaretini verdi zaten. İstikrar dedi. Yani o konuşmada bu da vardı. Bundan sonraki süreçte de bunu çok sık duyacağız Sayın Erdoğan'dan. Ama şimdi şöyle de bir şey var. İktidarın bunun karşılığında geliştireceği mekanizma, tabii ki dil önemli, tabii ki ikna yeteneği önemli. İnsanlar buna nasıl inandırılır onu bilmiyorum ama afaki bir şey değil elbette. Zaten Türkiye Büyük Millet Meclisi 2018'den bu tarafa işlevsiz hale getirilmişti. Burada en azından denge denetim mekanizması, fren mekanizması Cumhurbaşkanı farklı bir isim olursa devreye girer. Oradaki kontrol sağlanır. Bu eğer doğru temalı işlenirse, bu eğer seçmene doğru geçirilirse o sorun da aşılır. Yani aşılmayacak bir durum yok ortada.
Yani seçmene bu iş böyle anlatılırsa belki o dezavantaj olmaktan çıkabilir diyorsunuz.
Onu anlatmaya çalışıyorum. Bu çok ciddi bir sorun olan, yani topal ördek.
Biraz tartışalım bunları. Abdulkadir Selvi. Bu arada çok özür dilerim. Bu konuyla ilgili görüşlerinizi almadan önce Hakan Bayrakçı'ya izin verirseniz bir şey soracağım. Tabii, minicik bir soru.
Estağfurullah.
Yani bana çok üzerinde durmaya bile değmeyecek gibi bir şey geliyor ama bazı izleyicilerimizden notlar geliyor. Yani mesela Kılıçdaroğlu çekilse, Sinan Oğan'la Erdoğan baş başa kalsa Oğan'ın şansı daha fazla olmaz mı falan diyorlar. Bu tür akıl yürütmeler diyelim artık bunlara. Hani gerçekçiliği sorgulanabilir.
Kılıçdaroğlu'nun,
Hatta
Sinan Oğan'ın şansı daha çok olur.
Ata İttifakı Cumhurbaşkanı Yardımcısı adayı bir açıklama yapmış. Şimdi Musa gönderdi bizim Hürriyet'ten. Kılıçdaroğlu ikinci turdaki sorumluluğunu Oğan'a devretmesi hayırlı olacaktır demiş. Kılıçdaroğlu'nun demiş.
Kim demiş onu?
Sinan Oğan'ın içinde bulunduğu, başında bulunduğu, adayı olduğu ittifakın
Tamam.
Peki
Cumhurbaşkanı Yardımcısı adayı Sevda Özbek.
Peki ben size bir şey söyleyeyim. Şimdi Sinan Oğan Ata İttifakı'nın adayı değil mi?
Ama doğru söylemiş.
Ata İttifakı'nda Ümit Özdağ var.
Evet, evet.
Peki Ümit Özdağ yakın dönemde Kılıçdaroğlu seçimi alırsa Türkiye'de iç savaş çıkar dedi mi? Dedi.
Bir kısa ara verelim, ondan sonra konuşalım mı? Bir reklama gidelim ondan sonra.
Ama o da benim dediğim dağılımı biraz gösteriyor işte.
Şimdi devam ediyoruz. Ya Zafer Şahin bitti mi, bitmiş miydi?
Ya şunu şimdi bakın, o yorumları yapanlar, onu Abdülkadir abi şimdi açıklar hukuken ne olup ne olmayacağını da. Ümit Özdağ Ata İttifakı'nın ortaklarından biri, yani Sinan Oğan'ın ittifak ortağı. Onun bir açıklaması vardı. Dedi ki Kemal Kılıçdaroğlu seçimi kazanırsa Türkiye'de iç savaş çıkar. Yani dolayısıyla
Yani şunun için şunu mu söylemeye çalışıyorsunuz? Yani Sinan Oğan'ın Kılıçdaroğlu'nu işaret etmesi çok zor anlamında mı söylüyorsunuz?
yani hem Sinan Oğan'ın hem Sinan Oğan'a oy veren seçmenin Kılıçdaroğlu'na oy veren seçmenle, muhalif seçmenle ayrıştığı birçok nokta var. Yani oradaki temel refleks sadece Erdoğan karşıtlığı değil.
Anladım.
Orada başka şeyler var.
Peki Abdulkadir Selvi, şuradan başlayalım. Ben İsmail Dükel'e de sordum aynı soruyu. Yani şimdi bir arkadaşım da not olarak yazmış, diyor ki mecliste diyor Millet İttifakı Cumhur İttifakı'nın epey gerisinde kaldı. Çoğunluk da Cumhur İttifakı'nda. Bu parlamenter sisteme dönüşü bir hayal haline getirmiş olmuyor mu diyor. Bir defa birinci konu bu galiba, değil mi? Parlamenter sisteme dönüş artık tamamen gündem dışı. Yani bu seçim sonucuna göre.
Çünkü tabii bunun bir matematiği var. En az 360 ama referandumsuz 400 ve üzerinde milletvekili çıkarmaları gerekiyordu.
O zaman Cumhur İttifakı da böyle bir değişim yapabilecek potansiyele sahip değil.
Tabii Cumhur İttifakı da tek başına anayasayı değiştirecek bir çoğunluğa ulaşamadı. Ya ittifak yapacaklar, referanduma götürebilmesi için de 360'ın üzerinde alması gerekiyor.
Referanduma götürme... Ha yok, o da yok.
O da yoktu.
O da yok.
Ancak işbirliği yaparlarsa o olabilir.
İşbirliği yaparlarsa.
İkincisi,
Peki şu konu, bir dakika soru cevap gidelim. Şimdi biliyorsun Cumhur İttifakı çoğunlukta mecliste şu anda. İkinci tur seçiminde İsmail Dükel'e sordum. Bu Erdoğan için bir avantaj olur mu? Tabii ki olur ama dedi. Kılıçdaroğlu bu mevzuyu ya işte meclisin denetleme fonksiyonu olacak, daha iyi olacak diye halkı bu konuya ikna edebilir diye de bir seçenek sundu. Bu konuda sen ne diyorsun?
şimdi Ahmet Bey isterseniz adım adım gidelim. Bir, ikinci turda 50 artı
Çok özür dilerim, bir dakika. Neyi göstereceğim? Şurada mı? Nerede göstereceğim?
Yani şunu anlatıyoruz sayın seyirciler. 300'ü geçmesi lazım. Şöyle bakıyoruz, bu AK Parti ve ittifak versiyonunu ver. Böyle partiyle anlatmamız biraz zor.
Yani mecliste salt çoğunluğa ulaşması için 301'i bulması lazım.
Şunu bir anlatayım da ben.
Bir.
Şimdi şurası Cumhur İttifakı mı? Yani Cumhur İttifakı mecliste çoğunluğu sağlamış durumda. 300'ü aşması gerekiyor. 322. Yani sayıda o 322. Referandumu Abdulkadir Selvi az önce söylemişti, 360. Burayı geçmeleri lazım. Geçemiyor kimse. Anayasayı değiştirmesi için de 400'ü geçmesi lazım. Orayı da geçemiyor. Yani Cumhur İttifakı mecliste çoğunluğu sağladı. Millet İttifakı'nın durumuysa bu. Burası da HDP değil mi?
Evet.
Onur. Diğer ittifak yani. Şimdi soru şu. Bu Erdoğan için bu durum, bu tablo bir avantaj mı? İsmail Dükel diyor ki, Kemal Kılıçdaroğlu da der ki işte çoğunluk Cumhur İttifakı'nda daha iyi, meclis beni denetler. Hani böyle bir çıkış yapabilir mi? Selvi?
Şöyle, şimdi meclis çoğunluğunun Cumhur İttifakı'nda olması Cumhurbaşkanı açısından elini güçlendirici bir kazanım. O da zaten hem balkon konuşmasında hem bugün yaptığı açıklamada da güven ve istikrar vurgusu var. Vatandaş şunu düşünebilir. Ya meclis çoğunluğu Cumhur İttifakı'ndan yana oldu. Cumhurbaşkanı da zaten kıl payı birinci turda seçilme şansını kaybetti. Cumhurbaşkanına da destek verelim. 5 yıl boyunca Türkiye'yi güçlü bir şekilde yürüsün. Yani birbirine işte denetleme noktasında değil de güven ve istikrar noktasında ağırlığını koyabilir. Birbirini denetleme konusunu bizim vatandaş ya bunlar her adımda bir kriz çıkabilir. Yani Cumhurbaşkanı bir kriz potansiyel taşıyor.
Kriz potansiyeli.
Cumhurbaşkanı bir yasa çıkaracak olur. Meclis geçirmez, onu engeller. Cumhurbaşkanının bütçesini engeller. Cumhurbaşkanı adım atamaz. Meclis çıkarır, Cumhurbaşkanı veto eder. Böylece bir kriz içerisinde 5 yılımızı kaybetmeyelim diyebilir. Güven ve istikrar duygusu daha ağır basabilir.
O zaman Erdoğan'ın lehine bir yani avantajlı olduğunu düşün.
Yani kim tezini vatandaşa iyi anlatırsa vatandaş onu tercih eder. Ama bizim vatandaş krizi ve kaosu satın almaz. Daha çok güven ve istikrarı tercih eder. O açıdan Erdoğan'ın eli daha güçlü. Bir de Ahmet Bey, bu ikinci turda hani bir yanlış anlaşılma olmasın.
Ha, evet.
50+1 şartı yoktur. Yani Erdoğan'ın seçimleri almak için 2,5 milyon daha oy alıp işte 50+1 sağlaması gibi bir şey yok.
Öyle mi ya? Pardon bir dakika.
En fazla oyu alan kazanacak.
Öyle mi?
Tabii.
İkinci turda en fazla oyu alan.
En fazla oyu alan kazanacak.
Bir de pardon, zaten en fazla dediğiniz 50+1 olmuş oluyor. İki kişi olduğu için matematik olarak yeterli.
Ama şöyle, şöyle adaylardan birisi yani Allah vermesin vefat etti ya da çekildi. O zaman referandum şeklinde oluyor. 50+1 oluyor ama şimdi ikinci turda kim fazla oyu alırsa o seçilir.
Yine matematik 50 artı 1 oluyor.
En fazla oy alan sadece ya.
Zaten iki aday olduğu için yani
Her
50+1 alması lazım.
Ama şöyle yani bir zorunluluk yok. Diyelim 5 puan önde, 3 puan önde, 1 puan kim en fazla oy alırsa o seçilecek.
Ha, formül olarak evet de 25'e 45
Tamam şunu da
Yani biz 28 Mayıs akşamı ikinci turda Cumhurbaşkanı'nı göreceğiz.
Evet, 50 artı 1 ama matematik.
Her halükarda ama zaten matematik olarak diyelim 50 milyon oy kullandı.
Tabii tabii.
25 milyon bir kişi, 25 milyon iki kişi. Mecbur bir şekilde birisi bir fazla alsa bitiyor.
Tabii.
O da 50 artı 1 eder matematik.
Tabii tabii. 50+1 eder yani doğru.
Ama şöyle yani katılmayan olur, protestolar olur, şunlar olur, bunlar olur. Onların hepsi düşülür. Evet. Erdoğan kaç aldı, Kılıçdaroğlu kaç aldı, bir fazlası
Fark etmez. Geçerli oyların yarıdan bir fazla. Zaten oluyor.
Bir de şu var ya, millet zaten parlamento aritmetiğinde kararını vermiş. Yani Cumhur İttifakı'na yetkiyi vermiş orada. Bir de meclis kararı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinin üstünde olduğu için çoğunluğun Cumhur İttifakı'nda olması Erdoğan'ın şu anda en önemli avantajlarından birisi. Yani meclise almış olması çok büyük bir avantaj.
Hande ne diyor bu konuda?
Valla ben birkaç bir şey birden söyleyeyim. Eğer vaktim varsa sen arada da soru sor istersen. Birincisi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın en çok kullanacağı slogan AK Parti'nin tam da bu. Kaos değil istikrar. Neden?
Ya Hande çok özür diliyorum.